Osman abi, seni tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii ben aslen Çotlu köyündenim. Çotlu köyünde bin dokuz yüz yetmiş altıda doğdum. Okulu falan orada okudum. seksen ikide babam sıcak demirci dükkanı açtı. Çotlu demircisi olarak o günden bugüne de devam ederiz.
Babadan gelme yani bir şey var.
Evet, baba mesleğimiz. Ben aslında çevre yolunda sıcak demirciydim. Orada bir iş kazası geçirdim bir yıl önce. Ondan sonra bacağımı kaybedince bıçak işine, bıçağı ben çocukluktan yaparım ama genelde o işe ağırlık vermiyorduk. Karışık yapıyorduk. Ama şimdi kaba işleri bıraktım. Sadece bıçak üzerine çalışacağım bundan sonra ömrümün yettiği kadar inşallah.
Ya bu bir senelik kısa bir süre boyunca tüm Düziçililer senden bahsetti yani, bıçaklarından söz etti. Bunun yani sebebi ne?
Evet.
Bu neden bıçakçı Osman diyorlar?
Sağ olsunlar, çevre yolunda o işi bir yan iş olarak yapıyordum ama e, hatır için yapıyordum. Sonradan artık e, önüne geçemez oldum o çevre yolundaki dükkanımda. Orada her kurbanda, yani en son geçen yıl kurbanda on gün içinde beş bin yedi yüz bıçak bilemiştim. Yazılı olarak not alıyoruz ya karışmasın diye, oradan dolayı beş bin yedi yüz bıçak on günde bilemiştim. Yani o önceden beri çoğaldı geldi. O da milletin tercihi tabii. Ben elimden geldiği kadar iyi yapmaya çalışıyorum, kaliteli bilemeleri.
Bıçakların özellikleri var mı? Yani çeşidi var mı bu bıçakların bir?
Bilemede özellikle bileme işinde bizim Düziçi'nde bu yok. Şu makinemiz işte bant zımpara bu. Genelde çark taşı kullanılıyor. Böyle. Bu çark taşları tabii bıçakların ölümü. Bizim de işte müşterinin bizi tercih etmesinin başlıca sebebinden birisi aslında bu zımpara makinesi. Bu Düziçi'nde başka yok kimsede yani burada. Bunun da ağzını yakmıyoruz. Tabii biraz maliyet bana fazla ama çark taşı üç senede bitmez. Benim günlük bir sürü şey atıyorum oraya. Masraflı ama milletin bıçağı yanmasın diye ben bunu getirdim. Bununla yapıyorum. Demir olarak da tabii yeni yaptığım bıçaklarda ben çok çeşitli demir kullanıyorum. Paslanan işte karbon çelikleri, paslanmaz çeliklerin çeşitlerini kullanıyorum. Ama genellikle benim en çok Düziçi'nde sattığım, tercih ettikleri e, daire demir testereleri. Yani çelik olarak bunlara bazı arkadaşlar bilirler. Bu normalde dairedir, demir testeresi.
Çok kalitelidir. İşlemesi zordur. Ben bunları tercih ediyorum. Bunu kullanıyorum ve garantili. Benim iki bin yılında, seksen beş yılında, o yıllarda yaptığım bıçaklar bile hala bilenmeye bana geliyor yani. Bitmemişler, hala çalışıyorlar. Kullanılıyor. O yüzden yani kaliteli demir kullanmaya, kaliteli işte suyu önemli. Suyun ısıl işlemini yapmak. Öyle.
Peki yani bir bıçak biletmeye gelen, yani normalde yeni yapım değil de yeni bir bıçak bilettirecek. Bu kaliteli bilen ne zaman yani bir ne zamanda teslim alabilirler?
Evet.
İki hani ortalama fiyatlar nedir bu bıçak bilemenin?
Bıçak bilemesi ben e, küçük bıçaklardan bahsetmiyorum. Normalde kurban kelle bıçakları diyoruz. Onlardan bahsediyorum. Tanesi dört liraya biliyorum ben. Yani bıçak başı dört lira. Öbür küçük bıçakları iki liraya biliyorum. Daha ucuz bilenler var tabii. Onlara biz çarkçı arkadaşlar diyoruz. Onlar, onlar maliyet.
Ee, kaç saatte kaç dakikada alıyorlar peki?
Yani e, aslında bir on tane bıçağı olan adamın bıçağını ben yarım saatte teslim edebilirim. Ama burada bir e, bizim vatandaş son bir haftaya sıkıştırıyor bu işi.
Evet.
<laughs> O yüzden her, her yılda uyarıyorum ama son bir haftaya sıkıştığı için benim bugün gelen malzemem ancak yarına çıkartabiliyorum.
Evet.
Şu anda bile öyle daha bak yani kurbana var zaman ama şu anda bile benim elimdeki iş yoğunluğundan dolayı sıkıştı yani.
Normal zamanı biraz açmaya başladı yani.
Aştı yani, normal benim teslim zamanını aşıyor. Bugün öğlenden önce geleni akşam teslim ediyorum. Öğleden sonra bugün malzeme gelmişse yarın öğlene teslim edebiliyorum şu anda. Yani o da ben uğraşıyorum. Bir dakikada yapıp sonra atıp ben bunun parasını alım, işi yok bende. Yapabildiğim kadar iş alırım. Kaliteli yaparım.
Başka şehirden gelen oluyor mu? Yani bıçak illa yaptığın.
Ben Türkiye'nin dört yanına gönderiyorum. Bilemeye de gönderiyorlar bana. Grup olarak Erzurum'dan da geldi, İzmir'den de geldi, Antalya'dan geliyor. Topladan bıçağını gönderiyor oradan. Kargoyla, ben anlaşmalı kargom var. Geri gönderiyorum işte. Biliyorum, hazırlıyorum, geri gönderiyorum yani. O şekilde geliyor.
Tüm, tüm Türkiye'den sipariş alıyorsun yani.
Tüm Türkiye'ye sipariş alıyorum, gönderiyorum. Yani yerim küçük olmasına rağmen benim. Burası Kurtuluş Mahallesi. Eski belediye garajı olarak bilinir Düziçi'nde. Eski belediye garajı içi burası. Hilal Konutları, Maliyeciler sitesi. Bu aradayım.
Bu arada gelenler rahatlıkla bulabilirler.
Evet, Gelişim Koleji arkası diye geçiyor. Gelişim Koleji'nin yanındayım. Yani
Yani burada belli bir kendinize özgü bir bıçaklarınız var mı? Yani çeşitleriniz var mı? Ne, ne gibi çeşitleriniz var?
şu anda sadece kurban bıçağı ağırlıklı çalışıyorum. İçeride yani vitrinde var bıçaklarım. Kurban ağırlıklı şu anda. Her türlü bıçak imalatı yapıyorum. Özel özel imalat yapıyorum yani. İstiyorlar bana.
Kişiye özel.
Askeriye, polis, onlara özel yapıyorum. Kişiye özel bıçak yapıp kargoyla da ulaştırıyorum. Resmini çiziyorlar. Kara kalem çalışma yapıyorlar. Bana gönderiyorlar. Ben onu Demire işliyorum.
Yani insan insanlar istediği şekli verip bize sen de istediği istedikleri şekilde çıkartabiliyorsun.
Ya bir hayal ediyor. Şöyle bir kalemle çizmesi yetiyor bana. Ben onu gerçekleştirebiliyorum. Nasıl bir şekil olursa olsun yani fark etmez.
Osman abi ya başka söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı? Zaten görüntüleri alacağız.
Valla düziçileri bekliyorum ben. Bilemede işte çarkçı falan onlarla arkadaşlar bıçaklarını zayi etmesinler. Burada elimden geldiği kadar yapıyorum. Nasıl bir şey istiyorlarsa her türlü karşılarım diye düşünüyorum. Bekliyorum düziçileri.